Yazan Leman Elkan, seslendiren Leman Elkan. BURAK. Köşkün duvarlarını süsleyen yaseminlerin kokusu hafif esen rüzgara karışıyordu. Adile Hanım kameriyada, hasır koltuğunda kahvesini yudumluyordu. Köşkün yan tarafındaki meyve bahçesinden gelen neşeli kahkahaları duydu. Bahçıvan ağacın tepesinde, iki kızı ve karısı altta, çarşafın uçlarından tutmuş, dökülen dutlarla neşeleniyorlardı. Bembeyaz çarşaf kara dutlarla harelenmişti. Kendi kendine, "Hayat da keşke böyle lezzetle harelense, neşe saçsa" dedi. "Nurlarda yatsın Şevki Bey, çoluk çocuk bol bol yesin" demiş, köşkün yan bahçesine neredeyse bütün meyve ağaçlarını dikmişti. Adile Hanım, "Dut dökülür baş edilmez" deyince, "Dut berekettir" diye cevap vermişti. Bahçedeki havuzun başına kuşlar gelip su içsin, cıvıl cıvıl ötsün diye avucu göğe bakan heykel yaptırmıştı. Nilüfer çiçekleriyle, balıklarla donatmıştı. Adile Hanım, "Ey gidi ey Şevki Bey, ne ince düşünceli adamdın sen." Derin derin içini çekti. "Ah ah bu bahçe ne düğünler, ne bayramlar, ne kutlamalar gördü" dedi. Oğlu Nilüfer'i elinden tutup getirdiğinde Şevki Bey, "Bak havuzumuzdaki nilüfer çiçeğimiz geldi. Torunlarımız da bahçemizi şenlendirecek" demişti. Nilüfer dalgalı sapsarı saçları, yemyeşil gözleriyle adeta bir melekti. Oğulları Serkan'ın askerliği biter bitmez evlendirdiler. Birbirlerine öyle yakışıyorlardı ki gören dönüp bir daha bakıyordu. Çok geçmeden oğlu Serkan, torununuz yolda müjdesi verdi. Her şey çok güzeldi. Güzeldi de işte. Bazı günler yaşanmamalı. Tıpkı çocukluğumuzda kırık merdiven basamaklarını üçer beşer çıktığımız gibi bazı günleri atlayarak yaşayabilsek ne güzel olurdu hayat. O zaman her şey herkesin gönlünce olurdu. Öyle değil işte. Öyle değil yaşam dediğin. Keşkelerini iyilkilere dönüştüremediğin kısır bir döngü. İşte o kırık basamaklardan bir gün Şevki Bey, "Hadi hazırlanın, Boğaz'a balık yemeye gidiyoruz. Gelirken de lakerda basmak için torik alırız" demişti. Adile Hanım karnı burnunda gelinine bakmış, "Alın getirin balıkları, burada bahçede pişiririz" demişti. Ne dediyse vazgeçirememişti. Dönüş yolunda karşıdan gelen arabanın freni patlayınca günler sonra gözlerini hastanede açmıştı.
Doktor torununuzu kurtardık demişti. Oğlunu, gelinini, kocasını sormaya cesareti yoktu. Alacağı cevabı biliyordu da bir umut işte, umutla bekledi. İyi haberi vermek için bir başka doktor mutlaka gelecek. Gözü kapıda bekledi. Doktorların biri geldi, biri gitti. Ama o müjdeli haberi verecek doktor hiç gelmedi. Taburcu olacağı gün duymak istemediklerini öğrendi. Oğlunu ve kocasını kaza yerinde kaybetmişti. Nilüfer çiçeği bebeği hayata tutunana kadar savaşmıştı. Adile Hanım'ın hayata yeniden gözlerini açtığı dakikalarda bebek ilk soluğunu almış, nilüfer çiçeği solmuştu. Boğazı düğüm düğüm, ağlamak istiyor, ağlayamıyordu. Sanki içi katılıp kalmıştı. Yüreği çarpıyor ama yaşatmıyordu. BURAK olmalı adı. Onu hayata döndüren doktorun adını taşımalı dedi. BURAK günlerce küvezde kaldı. Onu hastanede görmek hiç istemedi. Sadece doktordan bilgi alıyordu. Alelacele bulunan dadı ve süt anneyle eve getirmek üzere hastaneye gittikleri gün Burak'ı hemşirenin kucağında ilk defa gördü. Eve geldiklerinde banyoya kapandı. Günlerdir dökemediği gözyaşları şimdi yanaklarından akıyordu. Duşun altında hıçkırıklara boğulmuştu. BURAK ilk nefesini aldığında yeniden yaşamaya başlamıştı. Eve geldiğinde acısını gözyaşlarına dökebilmişti. BURAK can suyu, yaşama sebebi, Allah'ın bir lütfuydu. Bundan böyle onu mutlu etmek, tasasız, gamsız bir hayat sunmak için nefes alacaktı. Beşiğinin yanına gitti. Minnacıktı. Avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Babaannesini görünce sustu, izlemeye başladı. Kucağına aldı, birbirlerini seyrettiler. Adile Hanım'a göre BURAK gülmezse güneş doğmuyor. BURAK neşesizse dünya dönmüyor. BURAK için yok yoktu. Hayır sözünü hiç duymamıştı. Anlamını bilmiyordu. BURAK ilkokulu 6 kez, liseyi de 5 kez okul değiştirerek bitirebildi. Para pul ganiydi ama kiminle arkadaşlık etmeye kalksa kısa sürede uzaklaşıyordu. Burak'ın vurdum duymaz, küstah, bencil davranışlarına hiç kimse tahammül edemiyordu. Arkadaş gruplarına girip çıkıyor, sonunda yalnız kalıyordu. Son zamanlarda akrobasi grubuna katılmış, sirklerle kasaba kasaba geziyordu. Nihayet onu kabul edecek arkadaş grubu bulmuştu da, akrobasi tehlikeli bir gösteriydi. Adile Hanım ilk defa hayır demişti. Ve tabii ki BURAK bildiğini yapıyordu.
Onun için endişeleniyordu. Her şeye dayanırdı da ya canı ciğeri mutsuz olursa, başına bir şey gelirse, of dedi, at kafandan bunları. Düşüncelere dalmışken arkasından boynuna iki el dolandı. Adile Sultan neler kuruyorsun yine? Gülüyordu. Arkasında hercai, zıpır, sarışın, yeşil gözlü torunu vardı. Günlerdir neredesin sarı kafam dedi. Önünde duran dut tabağını uzatarak devam etti. Otur hele karşıma. Anlat bakayım. Ne yapıyorsun? Neyin nesi bu akrobasi işleri falan? BURAK dut tabağını elinin tersiyle iterken, ya babaanne takılıyoruz işte. Heyecan, adrenalin ne istersen var. Ardından da oturuyoruz arkadaşlarla. Vur patlasın, çal oynasın. Yorma o güzel kafanı böyle şeylere. Kestirip at. Adile Hanım ne dese boştu. Vaktiyle yönlendiremediği için pişman, sustu kaldı. Babaannesi endişeyle Burak'ın hevesinin geçmesini geceler boyunca dua edip bekliyor. BURAK arada bir eve uğruyor, bir görünüp sırra kadem basıyordu. Nihayet bir gün yanında kumral, orta boylu, güzelce, asık yüzlü bir kızla el ele evlendik diyerek çıka geldi. Kız çok az Türkçe biliyor. BURAK Amerikalı dedi. Neyse, sonunda sirk dünyasından hevesini almış, sağ salim gelmiş ya, gerisi önemli değil. Adile Hanım, şükürler olsun, dualarım kabul oldu diyerek kurbanlar kesti, fakir fukara giydirdi. Hemen düğün hazırlıklarına giriştiyse de BURAK gerek olmadığını, istemediklerini söyledi. Birkaç ay sonra gelin hanım hamileydi. Adile Hanım bir dediğini iki etmiyordu. Nihayet beklenen gün geldi. BURAK bir kız evlat sahibi olmuştu. Adını Nilüfer koydular. BURAK kızını şefkatle saran bir baba olmuş. Çok değişmişti de karısıyla araları pek iyi değildi. Bebek bir yaşında bile yoktu. Gelin hanım bir sabah bebeği de bırakıp evi terk etti. Adile Hanım bu duruma üzülse de nilüfer çiçeği yeniden açmıştı. Mutluydu. Fakat yaşı epey ilerlemiş, sağlığı da pek yerinde değildi. Birkaç sene sonra vefat etti. BURAK, dedesinden kalan hanın bir odasında emlak alım satımı yapmaya başlamıştı. O artık olgun, ne istediğini bilen bir babaydı. Tekrar evlendi. Yıllar su gibi akmıştı. Eşi dördüncü çocuğuna hamileydi. Dut ağacının tepesinde Burak'ın sesi duyuldu. Örtüyü iyi tutun, dutlar yere düşmesin. Geç de olsa dedesinin istediği olmuş, bahçe şenlenmiş, nilüfer çiçekleri neşe saçıyordu.